Selsil Pak mucize temizleyici. Zorlu lekeleri kolayca temizleyen en iyi yardımcınız olmaya aday Selsil Pak genel amaçlı mucize temizleyici ekle sepetime nokta com'da.
Akvaryum kanalından herkese iyi günler, iyi hafta sonları. Ee, görmüş olduğunuz gibi bugün balıklardan bahsetmeyeceğim. Ee, şöyle elimde bir kargo poşeti var. Ee, Ekle Sepetime'den bir kargo sipariş ettik. Ee, şöyle göstereyim. Hatta dikkat küre yazısı da var. Bir bakalım içine nasıl göndermişler. Nasıl bir ürün. Bakalım. Ürünümüzün özelliği temizlik üzerine. Evet. Gerçekten ürünümüzü bayağı sağlam bir şekilde göndermişler. Bu arada ben ürünümüzü açmaya çalışacağım sizlerle. Ürünümüzün tanıtımını yapacağım. Ee, bir bıçak yardımıyla şöyle ürünümüzü açıyoruz. Gerçekten ürünümüz çok güzel. Özenle ürünümüzü sarmışlar. Herhangi bir kargoda dağılma, patlama olmasın diye. Evet. Ürünümüz bu arkadaşlar. Ee, Pak genel temizleyici, mucize temizleyici bu. Ee, bunu ekle sepetime nokta com'dan sipariş ettik. Oradan bulabilirsiniz. Ee, ürünümüzün özelliğini söyleyeyim size. Şöyle ürünümüzü de şöyle sizlere tanıtayım. Ürünümüzün özelliği e, genelde şöyle açalım.
Şöyle saydam bir yapısı var. Macun gibi. Ürünümüzün özelliği banyoda fayansların arasındaki derzlere, bir nevi mutfak gereçlerine, çaydanlık olur, tencere olur, paslanmış, kirlenmiş, koltuk yüzeyindeki yerlere, ne bileyim küvetlere, artı koltuk, bu şekilde koltuk üstündeki lekelere, kirlenmelere, e, spor beyaz spor ayakkabınız olur, onun üstüne kullanabilirsiniz. Gerçekten bu ürün çok güzel bir ürün. Bahsettikleri kadar var. Az bir miktar sürüyorsunuz. Bu şekilde şöyle göstereyim size ürünü. Selsil Pak diye geçiyor. Bu şekilde ürün gerçekten çok güzel. Kullananlar memnun. Ee, yorumlara da bakıyorum. Gerçekten memnun olduklarını söylüyorlar. Ee, çaydanlık, mangal üstü, lekeler, fayans araları. Bunlar da bayağı bir faydalı. İyi bir temizlik ürünü. Dediğim gibi arkadaşlar, e, sipariş ettik bunu. Ekle sepetimeden bize geldi. Selsil'in çıkartmış olduğu güzel bir ürün. Ocaküstü, fırın, çatal, kaşık, bıçak, bu tarz yerlerde paslanmalar, kirlenmeler varsa onları çıkartıyor. Az miktar sürmeniz yeterli oluyor. Bu, bu ürünü oradan temin edebilirsiniz. Ee, biz oradan temin ettik. Dediğim gibi ekle sepetime, yani sepetime ekle nokta com gerçekten güzel bir ürün çıkartmışlar. Selsil Pak. Ee, denemesini de yaptık. Daha önce kullananlar var. Çok memnunlar. Biz de bu ürünü sizlerle paylaşalım istedik. Bu ürünün tanıtımını yapalım dedik. Ee, dediğim gibi herhangi bir sorun yaşanmadı bu üründe. Kuru ve serin yerde saklayabiliriz. Şöyle bir içeriklerini okuyayım size olmazsa. Ee, evimdeki pek çok leke ve kiri görmemeye yardımcı olan mükemmel bir temizlik kremidir. Güçlü formülleriyle kısa sürede yüzeyleri temizler. Evet, gerçekten e, pek çok zorlu lekeye karşı elimizde, elimizin altında bulunması gereken bir yardımcıdır diyor. Gerçekten çok güzel. Banyolarda ve mutfaklarda güvenle kullanılabildiğini söylüyor. Ayrıca seramik, cam, porselen, krom yüzeyler, kapı ve pencere çerçevelerinde, cam, duşlar, fırınlar, fayans e, derzlerinde gibi sayısız bütün alanlarda etkin temizlik sağladığını söylüyor burada. Evet, gerçekten e, bunu güzel yapmışlar. Bunu yapanların ellerine, emeğine sağlık. Dediğim gibi arkadaşlar, e, burada da zaten e, nerelerde kullanıldığını gösteren resimleri var. Ürünümüz bu. Selsil Pak. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. E, değerli yorumlarınıza ihtiyacım var. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi yayınlar diliyorum, iyi günler diliyorum.
Selsil Pak mucize temizleyici. Zorlu lekeleri kolayca temizleyen en iyi yardımcınız olmaya aday Selsil Pak genel amaçlı mucize temizleyici ekle sepetime nokta com'da.